Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle soru çözümü yapacağız. İkinci ünitemizi de tamamladık. İkinci ünitemiz ve birinci ünitemizden de birkaç tane soru olmak üzere bir soru çözümü yapacağız. Bu ünitemizi de bu şekilde tamamlayacağız inşallah. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi dinin tanımlarından biri değildir? Değildir diyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Allah ile kul arasındaki münasebeti düzenleyen kanun, nizam ve yoldur. Evet, bu tanım din için geçerli bir tanım arkadaşlar. İnsanların kendi ihtiyaçlarına göre belirledikleri kurallar bütünüdür. Bu değil. Bunun neden değil olduğunu biraz sonra açıklayacağım arkadaşlar. Akıl sahiplerinin, peygamberlerin bildirdiği şeyleri kabule çağıran ilahi bir düzendir. Evet, akıl sahibi kimselerin bu buyruklara uymasını çağır, uymasını isteyen ve çağıran bir düzen. Evet. Akıl sahiplerini kendi istekleriyle iyilikleri yapmaya sevk eden bir ilahi nizamdır. Doğru. Akıl sahiplerini kendi iradeleriyle dünya ve ahiret mutluluğuna sevk eden Allah tarafından konulmuş bir kanundur. Genel olarak tanımlayacak olursak arkadaşlar, din akıl sahiplerini kendi irade ve istekleriyle dünya ve ahiret, saadet ve selamete kavuşturan bir ilahi tesisi Rabbanidir şeklinde tanımlıyorduk. B seçeneğinde olan insanların kendi ihtiyaçlarına göre belirledikleri kurallar bütünüdür. Bu tamamen aykırı arkadaşlar. Evvela ilahi bir kural. İnsanlar eli değmemiş, insan eli değmemiş bir düzen. Onun için cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuz. İslam inanç esasları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? İslam'ın inanç esasları bir bütündür. Evet, bütün kademeleriyle, bütün bildirileriyle arkadaşlar bir bütünlük arz eder. İslam inanç esaslarının temeli tevhid ilkesidir. Evet, İslam dininin hatta diğer dinlerin de tahrif edilmeden ki önceki temel esaslarının tamamı tevhid üzeredir. İslam inanç esaslarında daima itidal ve denge vardır. Evet, İslam her daim itidali öğütler arkadaşlar. İfrat ve tefrite düşmeden itidalli olmayı tavsiye eder. İslam'ın inanç esasları sade, açık ve anlaşılabilir mahiyetlidir. Evet, bu da çok doğru arkadaşlar. Bunlar da geçerli. İslam inanç esasları akıl üstü, bakın altını çiziyorum, akıl üstü oldukları için anlaşılmaları zordur. Hayır arkadaşlar, akıl üstü değildir. Herkesin pek tabii anlayabileceği, tabii anlamayacağı yerler de olabilir. Ama bunu peygamberler vasıtasıyla ne yapıyorlar? E, açıklanıyor. Bu açıklamalar neticesinde de herkesin makul bir seviyede anlayabileceği bir e, seviyededir. Yani anlaşılması zordur diyemeyiz. Bu noktada cevabımız E seçeneği olacak. Evet.
Üçüncü sorumuz, İslam inanç esasları ile ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır? İslam inanç esasları tevhid ilkesine dayanır. Bir önceki soruda da olduğu gibi arkadaşlar temelinde tevhid ilkesi yatar. İslam inanç esaslarını akılla kavramamız mümkün değildir. Yanlış arkadaşlar. Hatta e, Maturidilere göre peygamber bile gelmesi şart değildir. Kişi aklen e, Allahü Teala'yı ne yapabilir? Bulabilir. E, kim örneğinde olduğu gibi, Hazreti İbrahim örneğinde olduğu gibi e, bu seçenek yanlış. Allah'a gereği gibi iman etmek, onu isimleri ve sıfatlarıyla doğru bir şekilde tanı tanımakla mümkündür. Evet. İslam inanç esasları bir bütün olduğundan hepsine birden iman etmek gerekir. Evet, iman esasları bir bütündür. İman bütün esaslarıyla birlikte teşekkül ettiği için şek ve şüpheye bile düştüğün an imandan olursun. Onun için imanda şüpheye bile yer yoktur. Kur'an-ı Kerim'de yer alan inanç esaslarını kabul etmeyenler mümin olarak sayılmazlar. Evet, sayılmazlar arkadaşlar. Onun için doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Evet, dördüncü sorumuz. Kelime-i şehadet ile başlayan ve en temel ibadetleri kapsayan teslimiyet göstergesi olan ilkelerdir. Verilen parçada hangi kavram açıklanmaktadır? Din, imanın şartları, peygamberlik, Esma-i Hüsna, İslam'ın şartları. Şimdi burada temel e, ilkemiz arkadaşlar, bakın kelime-i şehadetle başlayan diyor. Kelime-i şehadetle başlayan ve e, ibadet, temel ibadetleri kapsayan. Bizim temel ibadetlerimiz bugün say desek neleri sayarız? Namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetleri sayarız. Peki e, kelime-i şehadetle başlayıp bu ibadetlerle devam eden bizim ilkelerimiz hangisi? E, burada çok çok şu ikisinin arasında gideceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Küçüklükten beri bize ezberletirler. Hep derler ki imanın şartlarını say, İslam'ın şartlarını say. Aralarında aslında e, büyük farklar olmakla birlikte e, çoğu zaman insanlarımız yani bu noktada şaşırmalar yaşayabiliyor. Bunu şu şekilde kafanızda oturtabilirsiniz arkadaşlar. İmanın şartları bizim amentümüz, amentü duasında geçen ilkelerdir. Yani Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Yani burada Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inandım, iman ettim, amentü şeklinde e, bu duamızda biz imanın şartlarını sayarız. Öbür taraftan İslam'ın şartlarında ise teslim olduğumuzun göstergesi olarak biz ilk başta ne yaparız? Teslim, nasıl teslim oluruz? Kelime-i şehadet getirerek. Kelime-i şehadet getirerek teslim olur. Daha sonra teslimiyetin gerektirdiği şekilde namazları kılar, orucu tutar, zekatı verir, hacca gider. Bu şekilde de İslam'ın şartlarını e, saymış ve yerine getirmiş oluruz arkadaşlar. Onun için cevabımız E seçeneğindeki İslam'ın şartları olacak.
Evet. Beşinci sorumuz, din olgusuyla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Allah inancı fıtri bir inançtır. Evet, bunu insanın doğası ve din bölümünde üzerinde çokça durarak anlatmıştık zaten. İnsanoğlu yeme içme ihtiyaçları olduğu gibi, uyku ihtiyacı olduğu gibi, barınma, adalet, sevgi, saygı gibi ihtiyaçları hasıl olduğu gibi aynı şekilde inanma ihtiyacı da kendisinde mevcuttur. Yani doğuştan bu inanca sahiptir, fıtri bir inançtır. Dinin kaynağı ilahi olmalıdır. Evet, elbette dinin kaynağı ilahi olmalıdır. Bize bizden olanlar fayda vermez. Zaten bizden olanların bizlere ne yaptığı da ortada arkadaşlar. Din insanların anla, anlam arayışına cevaplar sunar. Evet, pek tabii bu anlam arayışına cevap sunduğu için de zaten e, ilahi olmalıdır diyoruz. Çünkü kulların e, bu anlam arayışına bir çaba sunması mümkün değildir. Sunabilseler zaten kendilerine sunarlar. İnsanın ruhani ihtiyaçları onun dini bir arayışa iter. Evet, onun ruhani ihtiyaçları onu pek tabii böyle arayışlara elbette iter. Dini inançlar deney konusu edilemedikleri için yok sayılmalıdır. Bu pozitivistlerin, Auguste Comte'ların arkadaşlar teorisi ortaya atmış olduğu şeyler. Aynı zamanda materyalistlerin de bir nevi işaret ettikleri nokta. Din e, tabiat üstüdür. Evet, e, ancak e, deney ve gözleme dayalı olmadığı için bunları reddedilir veya yok sayılır diyemeyiz arkadaşlar. E, bu noktada da cevabımız E seçeneği olacak. Altıncı soru. Din kavramının tanımında bulunması gereken özelliklerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Din Allah tarafından gönderilmiştir. Evet, doğrudur. Din bütün canlılara hitap eder. Bu kalsın arkadaşlar. Şöyle çarpı atıyoruz. Din peygamberler aracılığıyla gönderilmiştir. Evet, doğrudur. Din dünya ve ahiret mutluluğunu hedefler. Evet. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Hem bu dünyada hem öbür dünyada iyilik ve güzellik ver, mutluluk ver. Din özgür iradeyle kabul edilir. Evet, bu da doğrudur. B seçeneği arkadaşlar çok güzel ve çeldirici, çeldiricisi iyi çalışan bir seçenek olabilir. B seçeneği şunun için değil arkadaşlar. Bütün canlılar dediğiniz zaman hayvanları, bitkileri de içerisine katarsınız. Hayvanların ve diğer bitkilerin arkadaşlar dinle bir mükellefiyetleri yoktur. Çünkü onlarda akıl ve irade yoktur. Dinin tanımına baktığımız zaman akıl sahiplerinin diye başlarız ilk başta. Akıl sahibi olmayan kimseler, hatta insan olmasına rağmen akıldan yani aklı sıkıntılı olan veya akıl hastası olan veya rahatsızlığı bulunan bir kimse de zaten dinden ve dinin gerektirdiği, gerektirdiği şeylerden nedir? E, muaftır diyelim ve bunun için de doğru seçeneğimiz B seçeneği arkadaşlar.
yedi. Verilen tanımlar ile aşağıdaki iman türleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? İnanılması gereken hususların ayrıntılarını bilmeden kısaca ve toptan kabul etmek. Bu ilk ünitemizde anlattığımız e, iman türlerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Neydi bunun e, tanımı? Bu icmali imandı. İnanç esaslarının her birini ayrıntılı olarak, tafsilatlı olarak bilip iman etmek. Bu da neydi arkadaşlar? Bu da tafsili iman. Tafsilatlı dediğim gibi zaten içerisinde geçiyor arkadaşlar. Delillere, bilgiye ve araştırmaya dayalı iman da nasıl imandı arkadaşlar? Tahkiki. Tahkikat yaptırdın mı derler. Eskiden hani bir araştırmaya, bir delil bulma, elde etmeye e, tahkikat yaptırmak derlermiş. Bu noktada bu da oradan geliyor arkadaşlar. Tahkikat, tahkiki iman. Kişinin ana babadan veya çevresindeki insanlardan görerek ve öğrenerek iman etmesi. Bu da adı üzerinde arkadaşlar taklitle yapılan bir şey. Bu da taklidi imandır. E, temsili iman diye zaten bir iman türü yoktur arkadaşlar. Onun için cevabımız da C seçeneği olacak. sekiz. İman konusunda yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Ee, bakalım, iman şüphe içermemelidir. Evet, şek ve şüpheye yer olmayacak demiştik bir önceki sorunun bir tanesinde. İnanılması gereken şeylerin tamamına eksiksiz bir şekilde inanmak gerekir. Evet, bunu da söylemiştik. Tam ve eksiksiz bir şekilde. Yani şunu diyemezsin. Allah'ın varlığına, birliğine e, inanıyorum, meleklerine inanıyorum, kitaplarına inanıyorum. Ya ama ne bileyim şu peygamberler de senin benim gibi insan be abi falan. Böyle dersen arkadaşlar bu imanı tamamen ortadan siler atar. Onun için her biri bir bütün olması gerekiyor. İslam dininin peygamberleri Hazreti Muhammed olduğu için diğer peygamberlere inanmak şart değildir. Evet, ne alaka? Bu yanlış arkadaşlar. Bakın iman esaslarından birisi de neydi? Peygamberlere imandı. Yani sen e, işte Kur'an-ı Kerim'de yirmi üç tane peygamber sayılıyor. Yani sayıları net olarak bilinmiyor peygamberlerin ama Kur'an-ı Kerim'de yirmi üç tane peygamberin adı geçiyor. İşte Adem, Hazreti Adem'den başlıyor. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Eyüp, Yusuf, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman. De yani şu ben İlyas'ı bilemiyorum ya. Hazreti Musa'yı da hep şey yapıyor ama bilemiyorum dediğin arkadaşlar imanın elden gitmiş olur. Yani e, bu noktada da e, sıkıntı, yani diğer peygamberlere inanmak şart değildir diye bir şey söz konusu değil. Onun için üç yanlış arkadaşlar. üç alacağız. İmana şirk bulaştırmamak ve tevhid inancı konusunda hassas olmak gerekir. Evet, doğru, hassas olmak gerekir ve şirke girmemek gerekir. İmanın geçerli olması için bazı şartlar vardır. Bu şartlar yerine getirilmediği takdirde inandım demek yeterli değildir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Yani e, gösteriş olarak veya riya olarak veya münafıklık alameti olarak bunu yapan da olabilir. Bu noktada bu şartları yerine getirmek gerekmektedir. İman esaslarını Amentü'deki sırasıyla bilmek ve kabul etmek gerekir.
Arkadaşlar bu e, şart değil, yani o sıraya göre bileceksin, o sıraya göre yapacaksın diye bir e, genel kural ve kaide yok. Yani bunu bu şekilde e, bilmen gerekir diye bir kural kaide yok. Yani bir sınırlama yok. İman esaslarını ve bunlarla ilgili hususları alay ve eğlence konusu yapmamak gerekir. Evet, bu da çok önemli ve çok ciddi bir sorun arkadaşlar. Bazıları bunu çok alaya alarak, hafife alarak, yani birçok şeyin şakası olabilir belki arkadaşlar ama bunların şakası olmaz. Yani özellikle inancın ve imanın şakası asla olmaz. Bunlara da dikkat etmek gerekir. O zaman üç ve arkadaşlar altıncı öncüllerimiz yanlış oluyor ve cevabımız da Edirne şıkkı. Evet, bu dersimizde de soru çözümü yaparak ünitemizi ve bazı konularımızı özetlemeye çalıştık arkadaşlar. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.